Ülke genelinde boğulma vakalarında görülen artış üzerine polisler vatandaşlara yönelik uyarılarda bulunarak bilgilendirme yaptı.
Çeken akıntı, rip akıntısının olduğu, uyarı tabelalarının bulunduğu yerlerde lütfen denizlere girmeyiniz.
Polisler, Kevser Parkı ve toplu taşıma durakları gibi bölgelerde sekiz personelle gerçekleştirdikleri çalışmada alınabilecek tedbirler, dikkat edilmesi gerekenler ve boğulma tehlikesi anında yapılması gerekenler hakkında uyarıların bulunduğu broşür dağıttı.
Kuralları kullanmıyoruz.
Tamam.
E, çocuklarımızı göz hizamızda tutuyoruz. Ayırmıyoruz. Bir de e, kurallara riayet ediyoruz ki inşallah can kaybımız olmasın.
Çocuklarımız,
Ekipler çalışmada beş yüz kişiyle yüz yüze görüşerek bilgi verdi.
Allah göstermesin, e, olumsuz, üzücü olaylara karşılaşabiliriz. Denizin keyfini çıkarmaya çalışın ama tedbiri elinizden bırakmayın. Anne babamızın yanından ayrılmamamız gerekiyor, değil mi? Çok uzaklaşmayacağız. Buradaki ev, şu şamandıralar var ya, görüyor musun? Onları geçmeyeceğiz. Böyle dalgalı havalarda da denize girmemeye çalışacağız, tamam mı?